Braess paradoksu. Normalde yeni yollar eşittir daha az trafik sanıyoruz. İşte bu paradoksa göre durum aslında tam tersi. Dietrich Braess'in hesaplamalarına göre bazı durumlarda yeni yol inşa etmek tıkanıklığı daha da kötüleştiriyor. Bazı kilit noktalarda yeni bir yol inşa etmek trafik akışını rahatlatmadığı gibi bu yol inşa edildikten sonra aynı A noktasına, aynı B noktasına giderken sürüşte harcanan süre de artıyor. Ekranda da gördüğünüz üzere A noktasından B noktasına gitmeye yarayan iki yol çizdim. Otobanda 20 dakika, siyah çizgili daha dar olan yol ise araç sayısı yani T bölü 10 dakika sürüyor. Bu yoldan 100 araç geçerse araç sayısı bölü 10 dakika sürdüğü için 10 dakika, otoban süresiyle beraber 30 dakika yolumuz oluyor. Eğer ortadaki yazıyı kaldırıp oraya yeni bir yol inşa edersem yeni, sözde en kısa rotamız maviyle boyalı rota oluyor. Ama o da ne? Kim sözde en kısa yolu en az bir kere bile denemek istemez ki? Ayrı ayrı yollardan giden toplam 200 araba aynı anda araç sayısına bağlı iki yolda kullanıyor. Araç sayısına bağlı bir yolda geçen süre 20 dakika sürüyor. İki yolda geçen süre toplam 40 dakika oluyor ve 10 dakika zaman kaybı yaşıyoruz. İşte bu Braess paradoksu. Çay bardağı paradoksu. Bu paradoks şuradaki çay tanelerinin neden kenarda değil de ortada toplandığını araştıran paradokstur. Yanlış anlattıysam özür dilerim. Dede paradoksu. Şimdi ben bu patateslerle zar zor çalıştırdığım zaman makineme girip dedemin anneannemle evlenmediği bir zamana gidip dedemi vurursam dedem olmadığı için babam olmayacak. Babam olmadığı için ben olmayacağım. Ben olmadığım için de zaman makinesi yapmayacağım. Zaman makinesi yapamadığım için de dedemi vurmayacağım. Dedemi vurmadığım için babam olacak. Babam olduğu için ben olacağım. Ve en başa döneceğiz. Lütfen patateslerle zar zor çalıştırdığınız zaman makinenizle geçmişe gidip dedenizi vurmayın, yoksa ne olacağını bilmiyorum. Schrödinger'in kedisi. Evdeki kedimi evde bulduğum kutunun içine koydum. Kutuya dışarıdan hava girmiyor ama sorun değil. Çünkü kutuda yeterince hava var. Yanındaki bir tutacak, tutacakta bir cisim ve zehir var. Ben bu tutacaktaki cismi zehrin üzerinde bırakıp zehri kutuya salarsam içini göremediğim için kedi hem hayatta hem ölü ve hem hayatta hem ölü olur. Dikotomi paradoksu. Tahmin et ne oldu? B201 marketinde senin en çok istediğin şey elimizde kalanlar kampanyasında indirime girmiş. Sen de evden çıkıp 40 derece sıcaklıkta markete ne de olsa uzak değil diyerek gitmeye başlamışsın. Ama unutma, hedefindeki markete ulaşmak için ilk önce yolun yarısını, sonra yarısının yarısını, sonra yarısının yarısının yarısını, sonra yarısının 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 yarısını. Nefesim tükendi. Sonsuza kadar yarısını gideceksin. Markete ulaşmak üzere olup ulaşamayacaksın. Çünkü daha son yarıya gitmedin. Theseus'un gemisi. Bir geminiz olsun. Bu gemiyi savaşlara giderken kullanın, karadan yürütün, kullanın da kullanın. En sonunda geminiz zarar görsün, tamir edin. Yine aynısı, yine aynısı ve yine aynısı. Gemi tamamen değişti. Peki bu ilk gemiyle aynı gemi mi? Eski parçalarla bir gemi yapsak, bu eski parçalarla yapılmış gemi bizim şu anki gemimizle aynı gemi olmaz mı?
Fermi Paradoksu. Dünya dışı uygarlıkların var olma olasılığının gayet yüksek olduğuna dair tahminlerin varlığıyla bunu doğrulayacak herhangi bir kanıtın ya da temasın yokluğu arasındaki çelişki. Epimenides Paradoksu. Girit adasında yaşayan Epimenides, bütün Giritliler yalancıdır demiş. Eğer bu önerme doğruysa o da yalancı olur. Doğru bir önerme olduğuna inanırsak yalan söylemiş oluyor. Yani hem doğru hem yanlış. Eğer bütün Giritliler yalancıdır önermesi yalansa Epimenides doğru söylemeli. O zaman tüm Giritliler yalancıdır önermesinin doğru olması gerekir. İki türlü de çelişkili. Ama bunun bir çözümü var. Bütün Giritliler yalancıdır yanlışsa zıttı, en az bir Giritli doğrucudur doğru olur. Bu da Epimenides olabileceği için paradoks yok olur. Bekem, Balaş, Apne ol, çok uğraştım.